Baba. Bir misafir var.
Sen bugün gitmedin mi yazıhaneye?
Baba bugün pazar ya.
Oh.
Kapıda seni görmek isteyen biri var.
Kim? E söylesene kızım, kimmiş?
Onun canı.
Allah Allah, Allah Allah. Söylesene kızım.
O geldi baba.
Evlat, ben bu vaziyetleri artık...
Mürsel Ağa, özür dilerim. Gerçekten üzgünüm. O gün yaptıklarım için beni affedin.
La geldin, bağırdın, çağırdın, posta attın. Terbiyesizlik ettin. Yeğenimi yumrukladın. Kahyama hakaret ettin. Ve kızıma gösterdiğin...
Mürsel Ağa, ne desen haklısın. Ne söylesen haklısın. Ama o gün öyle olmak zorundaydı. Size anlatamayacağım şeylerden dolayı lütfen beni affedin. Allah'a ısmarladık.
Evlat, benim sofram misafirindir. Sıcak döşek misafirindir. Suyun soğuğu, çayın sıcağı misafirindir. Tamam. Ama bu ev ve bu evin içindekiler, çoluk çocuğum, iyi kötü bu ismim benimdir. La yiğit adamsın, yiğite kıyılmaz. Ama şu gırtlaktan son nefes çıkıncaya kadar oğlumun, kızımın hayatının bekçisiyim. Özellikle de kızımın. Ona göre hareket et, adımını at.
Allah'a ısmarladık.
Hadi girin.
Hayırlı olsun.
Ya konuştuk biraz, uzatma.
Aga, senin bu çocuğa müsamahan benim canımı sıkıyor, bilesen.
La ben 60 senenin mürseliyem teslime. Aha bu evde kimi zopayla kovacağımı, kimi başımın üstüne koyacağımı iyi bilirim. Dert etme sen.
Ama bu çocuk...
Ya bu çocuk mert bir çocuk. Ahlaklı bir adam. Takdir ettim mi ettim. İkaz ettim mi ettim. Daha ne yok, daha ne yok, daha ne.
İyi, hayrını gör. Sen de ne orada gülüyorsun? Girin içeri.
Vay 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 vay. Ne şeref ya. Yine kimleri indirdiniz de gidiyorsunuz Osman Bey?
Vallahi hiç kimseyi. Efendi gibi geldim, ağadan özür diledim. Şimdi de inşallah efendi efendi gideceğim.
Bizim monşer burada değil o zaman.
Kim?
Neyse boş ver. İyi, iyi o zaman. Hadi uğurlar olsun.
Eyvallah.
Bir şey soracağım ya. Hiç korkmuyor musun ya?
Neden?
Buralarda incin top oynuyor. Ben burada doğdum, burada büyüdüm de ben bile geçerken buradan falan inceden bir sağa sola bakıyorum yani. Bu dağdakiler falan seni bulsa ha?
Vallahi hiç aklıma gelmiyor be Ethem.
Ulan kurbağa var ya, yemin ederim çizgi film adamı gibisin ha. Bu mandrake var ya, fantom fantom. Ya dağda 10 kaplan gücündesin anladık da 11 kişi çıkmasın diyorum karşına ben de ha.
Bir gün orada karavandan yiyelim. Hadi eyvallah.
Uğurlar olsun. Ulan var ya, ben de çok acayip bir karakter oldum ha.